Evet, yine aynı saatte başlayan e, bir diğer dördüncü hafta açılış maçı Fatih Karagümrük'te Adana Demirspor karşı karşıya gelecek değerli sosyallik severler. Bu karşılaşma benim için e, çok ilginç, sonucunu merakla beklediğim maçlardan bir tanesi. Çünkü Adana Demirspor'un başında sezon başından beri eleştirmiştim. Yani kadro mühendisliğinin içinde saydığım bir şey aynı zamanda teknik direktörün bir takımın başına getirilmesi. İşte o kadro mühendisliğine uygun bir teknik adam değildi Samet Aybaba. E, iyi bir teknik adam, iyi niyetli bir teknik adam, sevecen bir teknik adam ama işte Balotelli'nin, Belhanda'nın ve nicelerinin olduğu bir takımda maalesef bazen e, bunlar işe yaramıyor. Bazen işte vizyonlu olmak lazım. İşte, işte bir Mourinho duruşu olmak lazım, sahip olmak lazım gibi gibi. Şimdi kim geldi? Montella. Şimdi iki İtalyan teknik adamın çalıştırdığı takım oldu. Bir anlamda İtalyanların maçı olacak. Farioli ile Montella. Montella, evet futbolculuk döneminde tanıyorum ama antrenörlük döneminde tanımıyordum. Sizler için bir araştırma yaptım. Montella'nın öyle oturmuş bir sistemi yok. Yani biraz geniş bir adam tabiri caizse. Elindeki kadroya göre hareket edebilen bir e, teknik adam görüntüsü çiziyor en azından geçmişte. İşte o İtalya'da, Milan'da, Sampdoria'da ve diğer takımlarda çalıştırdığı e, dönemdeki oynatmış olduğu sistem ve e, futbol yansıması bu şekilde. En azından bendeki yansıması bu şekilde. Peki ne olacak? Şimdi Türkiye'de özellikle bir takımın başına yeni bir teknik adam geldiğinde benim anlam veremediğim bir şey ortaya çıkıyor. O takıma bir şeyler oluyor. İşte geçen sene hatırlayın bir Gençler Birliği vardı. Berabere bile kaldığında şaşırıyorduk. Hemen hemen on dört on beş maçlık bir kazanamama serisi vardı. Belki içinde bir iki beraberliği vardı. Coşkun Hoca gelmişti. İlk maçında Fenerbahçe'yi mağlup ettikten sonra böyle iki üç hafta falan kazandı. O Gençler Birliği örneğini o yüzden veriyorum. Ne demek istediğimi anlamanız için daha da e, örneklendirebiliriz. Peki e, ne oluyor da takımlar şaha kalkıyor? Yani herhalde aynı dili konuşan hoca ve futbolcular oldukları için sen yaparsın, sen edersin tarzı konuşmalarla mı oyuncularını şahlandırıp bir anda e, o buhrandan çıkartıyor? Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Konuyu şuraya getireceğim. Montella aynı şeyi yapabilir mi? Yani Montella bir Türk teknik adam değil. Ee, en büyük handikapı bu. Ee, bunun dezavantajını yaşayabilir. Ee, tabii görmek lazım. Montella'yı şu an ben ne desem boş, sadece fikir yürüterek bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Artık Samet Aybaba'nın takımını görmeyeceğiz. Ee, Umarım savunma yaptırmaz. Umarım bu ofansif kadroyu e, atak futbol oynatarak ödüllendirir ki o şekilde ancak puana ulaşabileceğini düşünüyorum. En azından Samet Aybaba her ne kadar gönderilse de bu şekilde bir futbol oynatmıştı. Karagümrük Adana Demirspor maçında benim favorim net Karagümrük. Karagümrük takımı e, geride kalan üç haftada e, hem attığı hem de yediği e, goller aşağı yukarı aynı. Hani benim için çok önemli bir donesi yok. Özellikle Balkoveç tarafından biraz sıkıntı yaşıyor. Balkoveç de çok zaman zaman değil çok sık ileriye giden fantastik bir savunma oyuncusu olduğu için e, şöyle bir düşündüm. Beşiktaş maçında yemiş olduğu gol oradan e, Balkoveç tarafından yapılan pas hatası e, sonucunda Alex Teixeira golü bulmuştu. E, yine Gaziantep e, maçında üç iki kazandıkları Gaziantep maçında yine Balkoveç tarafından e, bir penaltı kazanmıştı. Oradan gelişen bir atakta penaltı kazanmıştı. Ve yine Balkoveç tarafından Djilobodji'nin zorlamasıyla bir gol bulmuştu. Yani o taraf e, Karagümrük'ün solu biraz daha zayıf gibi. E, öyle düşünüyorum. Belki Adana Demirspor oraya e, hangi ismi koyar, işte belki Akintola oynuyor olsaydı çok kötü cezalandırabilirdi. Ee, yine kadrolara bakın, muhtemelen Vargas'ın oynayacağını bekliyorum. Ee, burada karşılıklı goller beklesem de Karagümrük'ü böyle iki bir üç bir gibi kazanacağını düşünüyorum. Karagümrük'te e, Adana Demirspor'un zaaflarını değerlendirecektir. Özellikle Svensson'un e, çok sık ileriye çıkması ki böyle devam ederse bilemiyorum Montella geldikten sonra neler değişir ama Ahmet Musa ile o kanadı cezalandıracağını ve yine ceza sahası içerisinde e, Balkovec'in çok ileriye çıkan Balkovec'in e, doldur boşaltlarıyla Pesic'in bir şekilde e, golü bulabileceğini düşündüğüm için Pesic ve Ahmet Musa isimlerini Karagümrük cephesinden, Adana Demirspor cephesinden de Balkovec'in karşı, karşısında oynayacak futbolcu. Ben Vargas diye tahmin ediyorum ama lütfen sizler de e, maçtan bir saat önce kadrolar açıklanıyor. Oradan bakın. E, yine dediğim gibi favorim e, bu karşılaşmada Fatih Karagümrük olacak.